Arkadaşlar ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Yaren Bazu.
Merhaba. Elif bugün vlog çekecek. Kanalında hiç vlog yoktu. İşte istedi. Biz de çekelim dedik yani. Bu arada Elif size bir teşekkür edecek.
Evet arkadaşlar, 26 abone olduğu için size çok teşekkür ederim. Hepinize çok ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum ama hiçbirinizi bilmiyorum kimler abone oldu diye. Yine de hepinize Kadıköy'de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kiraz mevsim setine geldik.
Şimdi size
Evet arkadaşlar, kiraz mevsim setine geldik. Kardelen bir şey söylemek <laughs> Burasıymış.
Heyecanlı değil.
Olur olur da burada çekilmiş. Şurası. Şu ev. Burası da bakkaldı. Burası. Şu ilerisi de Emre'nin
Sahası.
sahası.
Öykünün evi şurası yani. Zaten bu kapıyı hatırlarsınız. Şu kapı. Şurası Öykülerin evi. Bu şekilde. Şimdi bakıyoruz da en üst kat boşmuş herhalde. Burada film çekiliyordu. Alt katlarını.
Şu içeri de göstersene.
Burayı hatırlarsınız. Burası zaten şey, hani fotoğrafçıyı falan, hatta burada şey oturmuştu, hatırlıyor musun?
Burası da mahalle.
Olcay burada yerde oturmuştu. Şeyma'nın evini gördünüz. Şimdi size parkı
Ya şunları göstersene. Şu ünlüler de buraya oturmuşlar.
şey gösterelim bir de.
Onları çekme bari.
Parkı gösterelim.
Bir de Emre'nin sahasını da göstereceğiz.
Tamam. Şurada Öykülerin parkı. Bu şekilde. Hatta Şeymalarla barıştığı zaman ben film izliyorum bu arada. Şurada ayaklarını sallıyorlardı. Şuradaki görmüş olduğunuz sahada Emre'nin futbol sahası. Öykü'nün annesi de hatta burada çalışıyordu. Herhalde öyle tam olarak bilmiyorum.
O orada.
Öyle yani herhalde. Şimdi biz de burada çok yakın bir yerde kahvaltı yapacağız.
Evet, tam o tarafını versene.
Kaçalım. <laughs>
Köpekten korktuğu için. Şurası arkadaşlar. Dur bir dakika. Şurası bakkal. Şurası kapıları.
Öykü'nün evini göster uzaktan.
Öykünün evi şu.
Dikey yapma, dikey yapma.
Hadi dikey yapmayayım mı? Tamam.
Tamam. Şimdi Şeyma'nın evi.
Şimdi şurada da yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğimizi de göster.
Şurası da bizim yemek yiyeceğimiz yer. Gurme yani.
Şu beyaz yer.
Daha doğrusu kahvaltı yapacağız.
Beyaz gülme. Beyaz ne yazıyor? Beyaz. Ha, 7 beyaz.
7 beyaz gurme.
Gülme.
Evet arkadaşlar, şimdi hediyemizi de aldık Emirhan'a.
Bana kamera ve tripod alacağız. Yeni bir kamera. Ama bugün değil, yarın alacağız. Aslında bugün görmüştüm, Samsung'un bir tane çok güzel bir <clears throat> kamerası vardı. Şimdi Elif de bir tane beğendi. Ben de farklı beğendim ama ikisi de çok güzel. Biz karar veremedik.
Arkadaşlar Emirhan'a hediyemizi aldık. Şimdi eve gidince size teker teker göstereceğiz.
Evet, bir de benim kameramı da gösterelim yarın.
Evet, şimdi kiraz mevsim setinden geliyoruz. Bir de biraz şu doyumluk diye bir yer var.
Evet, çok güzeldi. Orası
Orası dayımın yeri.
arkadaşının, yani biz de ortağıyız.
Arkadaşının yeri. Orada biraz atıştırmalık falan bir şeyler yedik. Şimdi Gratis'te. Gratis mağazasında biraz dolaşacağız. Eve gidince <laughs> eve gidince size göstereceğim.
Evet.
Şimdi görüşmek üzere. İstediğiniz renk oluyor. Bu da mouse. Mouse böyle şöyle. Doğum günü hediyesi de mouse aldık bir de. Mouse'un bir sürü özelliği var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir tuşları falan var. Adı üstünde zaten oyun şeyi. Mouse'u. Hadi Emirhan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk olarak markası Rentic. Burada zaten gösteriyor. Şu aydınlatma için arkadaşlar 3 tane renk var arkadaşlar.
Emirhan hediyesi bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlar alt sayfadan yapabilirsiniz. Abone olmak istiyorsanız abone ol tuşuna da basabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Öpüyorum arkadaşlar.